Regaip Gecesi, üç ayların manevi atmosferine giriş yaptığımız rahmet ve bereket kapılarının ardına kadar açıldığı mübarek bir gecedir. Bu gece, Rabbimizin kullarına rahmetle yöneldiği ve duaların kabulüne vesile olan özel bir zaman dilimidir. İslam alimleri, Regaip Gecesi'ni ibadet, dua ve tövbe ile değerlendirmemiz gerektiğini vurgular. Çünkü bu gece Allah'a yaklaşmak, günahlarımızdan arınmak ve gönlümüzü huzurla doldurmak için eşsiz bir fırsattır. Recep ayının ilk cuma gecesine denk gelen Regaip Kandili'nin öncesinde, yani Perşembe günü Allah dostları oruç tutulmasını tavsiye etmişlerdir. Bu oruç Perşembe ve Cuma olmak üzere iki gün tutulacağı gibi sadece Cuma günü tutulmasını uygun görenler de vardır. En mühim hususlardan biri namazdır. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. Regaip gecesinden evvelki perşembe günü oruç tutulup, akşam birkaç lokma iftar edip, akşam namazını edadan sonra iki rekatta bir selam vermek üzere on iki rekat nafile namaz kılınacaktır. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç kere Kadir Suresi ve on iki kere İhlas Suresi okunacaktır. Veyahut bir kere Kadir Suresi ve üç kere İhlas Suresi okunur. Namaz tamam olduğunda ise yetmiş kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sonra secde edilip secdede yetmiş kere Sübbuhun, Kuddüs'ün Rabbüna ve Rabbül Melaiketi ve Ruh okunur. Secdeden baş kaldırıp otururken yetmiş kere Rabbikfir verham ve tecevvez amme teylemü inneke entel eazzul ekram okunur. Ve tekrar secde edip yine yetmiş kere Sübbuhun, Kuddüs'ün Rabbüna ve Rabbül Melaiketi ve Ruh okunacak ve sonra secdedeyken dünyevi ve uhrevi ne haceti varsa Yüce Mevla'ya niyaz edilecektir. Sonra kişi secdeden başını kaldırıp namaz ve duası tamam olmuş olur. Allahu Teala şirke düşmeyenlerin büyük günahlarını affedeceğini bu gecede müjdelemiştir. Bu mübarek geceyi anlamak ve hayatımıza rehber etmek hepimiz için büyük bir fırsat. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli ve dualarla dolu bir regaip gecesi diliyoruz. Rabbim dualarınızı kabul etsin. Amin.